Türkiye'nin bir eğitim ekranı Birikim TV'de online derslere hoş geldiniz. Dersimizin adı matematik. Kareköklü sayıların ikinci bölümündeyiz. Çarpma bölme işlemleriyle devam edeceğiz. Kök derecelerinin eşit olduğu, başlangıç cümlemiz önemli. Köklerinin derecelerinin eşit olduğu köklü ifadeleri çarparken kökün içindeki ifadeler çarpılacak. Kökün derecesi aynen yazılacak. Ne demek bu? Kökün derecesi 3, içinde 7 var. Kökün derecesi 3, içinde 5 var. 7 ile 5'i çarp. 35, derece 3 olarak kalmış olacak. Peki katsayı olursa işin içerisinde ne olacak? Hemen onun için de bir örnek verelim. 2 5. dereceden kök 3 çarpı 5 çarpı 5. dereceden kök 2. Katsayıları kendi içerisinde çarp. 2 ile 5 çarpıldı 10. Kökleri kendi içerisinde çarp. 2 ile 3'ü çarptım 6. Kökün derecesi de 5 olarak kalmış olacak. Buna dikkat ediyoruz. Örneklerde aşağıda bir özellik daha vermiş. Bu özelliğe dikkatlice bakalım bir. Diyor ki kökün kuvvetini alırsam A'nın m'ninci kökten bir köklü ifade var. Bunun n'inci kuvvetini alırsam bu aslında şu demektir. Şununla aynı ifadedir. İçerideki sayının n'inci dereceden kuvvetini almak. Yani o üssü kökün içine alabiliyorum. Hatta üslü ifadeye de çevirebiliyorum. A üzeri n bölü m diyebiliyorum. Bazı basit kurallarımız var. Kökün derecesiyle aldığımız üst aynıysa kökün derecesini kökü yok ediyor diyebiliriz. Nasıl? Mesela 3. dereceden kök 5 var. Bunun 3. kuvvetini alırsam bunun cevabı 5 gelmiş olacak diyebilirim. Bu küp kök, bu 3. kuvvet birbirlerini götürmüş olacaklar. Yine böyle bir ifadede katsayı olursa ne yapacağım? İkinci dereceden karekök 5 mesela bunun küpünü aldığımız düşünelim. Sırayla küpünü alacağım. 2'nin küpü 8. Karekök içerisinde 5'in küpü de 125 gibi yapabileceğim. Hatta bu 125'i de 25 çarpı 5 olduğu için 5 kök 5 diye düşünüp 8 ile çarpıp 40 kök 5'e evriltmiş, değiştirmiş olacağım. Hemen örneklerime bakalım. Dikkat ediyorum. Hepsi 3. dereceden kök. O zaman bir tane kök açıp 3. dereceden bütün sayıları çarpıyorum. Eksi 2, eksi 5 ve 4.
Çarpımları 10, 40 yaptı. O zaman küp kök 40 olarak işlemin sonucunu bulmuş olabilirim. Bunun kökün dışına çıkabilecek hali varsa kökün dışına çıkartıp en sade haliyle de yazabiliriz. Ama burada dikkat edersem 8 ve 5 yapabilirim en fazla. 8 2'nin kübü olduğu için 2 diye dışarı çıkar. Küp kök 5 diye de içeride kalan kısmı da yazabilirim. Böyle de bırakabilirim. En sade hali testte böyle, böyle çıkacaktır karşınıza. Buna da dönüştürebilirim. Hemen devam ettim. Bir parantezli çarpma işlemi var. Sırayla birinciyi birinci ile, birinciyi ikinci ile, ikinciyi birinci ile, ikinciyi ikinci ile şeklinde çarpıyorum. Hemen yapıyorum. Yazalım hatta. 2 kök 3 ile kök 3 çarpılacak. Artı 2 kök 3 ile 4 çarpılacak. Eksi 3 ile kök 3 çarpılacak. Eksi 3 ile 4 çarpılacak diyebilirim. Düzenledim ifadeyi. Şimdi en sade hallerine gidiyorum. Kök 3 kök 3 ile çarpılacak. Köklü ifade köklü ifadeyle, katsayı katsayıyla. Görmesem de bunun katsayısı 1. Bu 2 1 ile çarpılacak. 2. Kök 3 kök 3 ile çarpılınca bir köklü ifadeyi kendisiyle çarparsam yok olacak diyeceğim 3. Artı katsayılar birbiriyle çarpılacak. 8 kök 3 gelecek. Eksi 3 kök 3 gelecek. Biri tam sayı, biri köklü ifade. Bir de burada eksi 12 gelecek. Bu 6. Bu eksi 12, eksi 6 geldi. 8 kök 3, 5 kök, eksi 3 kök 3 yaptığım zaman da toplama işleminden hatırlıyorum. Katsayılar toplanıp çıkartılıyordu. Eksi 6 artı 5 kök 3 şeklinde ifademin en sade halini bulmuş oldum. Bölme işlemiyle devam edelim. Bölme işleminde ne yapıyoruz? Bölme işleminde de yine dikkat etmem gereken şey köklerin derecelerinin aynı olması. Yani kök dereceleri aynı olacak. Bu sefer kökün içindekileri böleceğim. Çarpmadakinin tam tersini yapacağım. Mesela hemen bir örnek. Kök 10 bölü kök 5. Bu da demek oluyor ki bunu tek kökte yaz. 10'u 5'e böl. Yani kök 2 cevabını bul. Yine tek dikkat edeceğim şey ne olmalı? Kökün derecesi aynı olmalı. Kökün derecesi aynı olmadan işlem yapmıyorum. Hemen örneklerimle incelemeye devam edelim. Kök 20 çarpı kök 30 bölü kök 6. O zaman bakın işlemi tek bir kökte yazıyorum. Yukarıda 20 ile 30 çarpılacak.
Aşağıda da bölü 6 olacak. Sadeleştirmelerimi yaparsam 30 ile 6 sadeleşti. Burada 5, burada 1 kaldı. 20 çarpı 5 100 geldi. Kök 100'de cevabım 10 olmuş oldu diyeceğim. İşlemi tek köke aldım. Yukarıda çarpma, aşağıda bölme vardı. Bütün işlemleri o kökün içerisinde yazdım. Çünkü hepsinin kökünün derecesi 2. Devam ediyorum. Ondalıklı ifadeler var. Ondalıklı ifadeleri yaparken tekrar bir hatırlayalım. Şunu kök içerisinde 0,02'yi kök içerisinde 2 bölü 100 diye yazıyorduk. Kök içerisinde 2 bölü 100'ü de hatırlayalım. Kök 2 bölü kök 100 diye yazabilirim. Yani kök 2 dışarı çıkmaz ama kök 100 10 diye dışarı çıkabilir. O zaman ifadem kök 2 bölü 10 geldi. Tamam, bunu hallettim. Birincinin cevabı kök 2 bölü 10. Şimdi gelelim diğerine. Kök 32'ye bakalım. Kök %32'ye bakalım. Kök %32'ye bakarsam bu kök 32 bölü kök 100'dür. Hızlıca yazarsak. Kök 32 bölü kök 100. Kök 32'yi biliyorum dışarıya çıkabilecek halini. 16 çarpı 2 idi. 4 kök 2 diye çıkacak. %10 diye çıkacak. O zaman bunu da 4 kök 2 bölü 10 diye yazabilir miyim? Sadeleştirmeyi yapmadım. Neden yapmadım? Paydalarını değiştirmeyeyim ki yukarıda rahatlıkla işlem yapabileyim. Yukarıda rahatlıkla işlem yapacağım çünkü paydaları eşit olduğunda. En son olarak da kök içerisinde %8'e bakalım. Bu da kök 8 bölü kök 100'dür. O da 8 2 kök 2 olduğu için 2 kök 2 bölü 10. Hemen buraya da geldim. Bunu yazdım. Şimdi dikkat ediyorum. Buradaki bilgilerimi sileyim. Yukarısı paydaları eşit olduğu için 10. 4 kök 2 ile kök 2 toplandı. 5 kök 2 geldi. Aşağıda da 2 kök 2 bölü 10 var. Rasyonel sayılardan bildiğim bilgiyi uygulayacağım. Paydaları yer değiştirip, aşağıdakini yer değiştirip yukarıda çarpacağım. Ya da klasik hemen sadeleştirmelerimi yapacağım. İkisinin de paydası 10 olduğu için gitti. İkisinin pay kısmında da kök 2 var, gitti. Cevabım 5 bölü 2 geldi diyebilirim.
Bölme işlemini de böylece tamamladık. Bir önemli bir konuyla devam edeceğiz. Bu konuda dikkat et. Biz köklü ifadeler çarpma bölme yaparken şunu söyledik. Kökün derecesi aynı olmalı. Ya kökün derecesi aynı olmazsa? Aynı olmazsa ben kökün derecesini istediğim sayıya, katları olan kökün derecesini değiştirerek istediğim sayıya ulaştırabileceğim. Nasıl ulaştırabileceğim? Şöyle yapacağım. Mesela benim elimde a üzeri m n'inci dereceden kök içerisinde bir şey var. Ve ben diyorum ki bu kökün derecesi n çarpı k olsun. Yani kökün bir k'nıncı katını aldım derecesinde. İçerideki sayı için ne yapacağım? A üzeri m'nin, şöyle yazalım. A üzeri m'nin k'nıncı kuvvetini alacağım. Neden k'nıncı kuvvetini alacağım? Çünkü dikkat et, üslü sayıya çevirdiğimde burası a üzeri m bölü n. Burada a üzeri bir şey olacak, aşağıda da n çarpı k olacak. Dikkat et, aşağının k katı alınmış. O zaman yukarının da k katı alınmalı. M çarpı k gelmeli. Yani o zaman üstten kökün içerisinde M ile k çarpım durumunda olmalı. M ile k'nın çarpım durumunda olabilmesi için de üstün üstü gelmesi gerekiyor. Hemen bir örnekle açıklayalım burada yazmaya çalıştığımız şeyi. Bir saniye. Hemen bakıyorum. Kökün derecesine bakalım. 3 olsun ve kökün içerisinde 5 yazsın. Ben bu kökün derecesini 9 yapmak istiyorum. Yani ne yapıyorum? Dereceyi 3 katına çıkartıyorum. O zaman ne yapıyorum? İçerideki sayının 3. kuvvetini alıyorum ki üslü sayıya çevirdiğimde aynı ifadeyi yakalayabileyim. Hemen sadeleştirmesini de yapabilirim tabii ki de bunun. Nasıl yapabilirim sadeleştirmesinde? Şöyle dikkat edelim. Mesela burada 5 var. Kökün derecesi de 10. İkisini de 5 ile sadeleştirip burayı 5, burayı 2 diye yazıp şöyle bir hale dönüştürebilirim kökümü. Yani ikisini de aynı sayıyla çarpıp ikisini de aynı sayıyla bölme gibi düşünebilirim. İçerideki sayının üstüyle kökün derecesini uygun şartlarda kökün derecesi kökün içindeki sayının üstü aynı sayıyla genişletilebilir veya sadeleştirilebilir kuralını da söylemiş olduk. Örneklerle bir bakalım ne demeye çalışıyoruz. Bu ifadeyi çarp, köklerin derecesini 6'ya genişlet diyor. Şimdi neden 6'ya genişlet diyor kökün derecesini? Ben bunları çarpmak istiyorum.
Bu ifadeleri çarpabilmem için köklerin derecelerinin eşit olması gerekiyordu. Bunun derecesi 3, bunun derecesi 2. O zaman benim dikkat edeceğim bir şey var. Böyleyken çarpılamaz. Ne yapmalıyım? Köklerin dereceleriyle oynamalıyım. Hem 3'ün hem 2'nin katı olan bir derecede eşitlemem gerekiyor. 6'da yaparsam eşitleyebilirim ki zaten soruda benden o yüzden 6'yı istiyor. Dikkat ettim. Bunu 6 yaptığımda 2 katını aldığım için içeridekinin ikinci kuvvetini alıp 25 dedim. Buraya geldim. Bunun derecesini 6 yaptığım zaman 3 katını aldığım için içeridekinin 3. kuvvetini alıp 8 dedim. Yani cevabım 25 çarpı 8'den 206. dereceden kök içerisinde olmuş oldu. Dereceleri 6'ya getirdim ki çarpma işlemini yapabileyim. 6'ya getirdiğim anda da çarpma işlemini yaptım. Hemen buna baktım. Eksi 3'ün küp kök 5'i kök derecesini 10'a genişletelim diyor. Dikkat etmem gereken bir şey var. Bu ifade negatif bir sonuca sahip değil mi? Negatif bir sonuca sahipse kökün derecesini 10'a genişlettiğim anda yine negatifte kalmalı kökün sonucu. O yüzden dikkat ediyorum şimdi. Neden dikkat ediyorum? Ben bunun 10. kuvvetini aldığım zaman, yani 10. dereceye getirdiğim zaman kökün derecesini 2 katını aldım. <clears throat> İçerideki sayının ikinci kuvvetini alacağım dediğim anda şuna dikkat etmem lazım. O eksi dışarıda durmalı. Yani bu eksi 9'a dönüşmeli. Anlaşabildik mi? Dikkat et, eğer 9 olsaydı şu olurdu. Yani direkt şöyle yaparsam, eksi 3'ün karesi yaparsam bu 3'ün 5. kuvveti olur. Bu benim istediğim ifade değil. Benim burada istediğim ifade bu eksiği dışarıda tutup 3'ün karesini alıp eksi 9 yazabilmek. Buna dikkat edelim. O çift kuvveti alırken pozitife dönüştürme işinde yanlış hata yapmayalım. Burada ifadem bunun kökün derecesini 10 yaptığım anda içeridekinin ikinci kuvveti alınacak ama parantezsiz gibi düşünüp eksi 9 demem gerekiyor. Hemen kök dışındaki sayıyı kökün içine alma konusuyla devam edelim. Biz hep kökün dışına çıkarmıştık sayıları. Hatırlarsanız işte dedik ki kök 72 36 çarpı 2 olduğu için 6 kök 2. Neden böyle yazdık? 36 6 diye dışarı çıkıyordu. Niye? Kare köktü. 36 6'nın karesi olduğu için 6 diye dışarı çıkıyordu. Peki dışarıdaki bir sayıyı içeriye almak istersek ne yapacağız? Dışarıdaki bir sayıyı içeriye almak istersek de tam tersini uygulayacağız. Nedir? A dışarıda, n'inci dereceden bir kök, içeride de B var. İçeriye almak istesem bu A'yı kökün derecesi n olduğuna göre demek ki içeride aslında A üzeri n gibi bir ifade varmış ki dışarıya A diye çıkmış. Bu da B.
Kökün içine almış oldum. Yani ne yaptım? İçeriye alırken kökün derecesi kaçsa onu üst olarak yazdım. Kökün içerisine yerleştirdim. Hemen bir örnekle açıklayalım. Mesela 3 kök 5 örneğini vermiş. 3 kök 5 örneğine baktığımda kare kök bu. 3 içeriye 9 diye girecek. 9 çarpı 5'ten kök 45 olmuş olacak. Dikkat et. En son örnek sana bir açıklama yapıyor C ve D örnekleri. C'de kök derecesi çift olduğundan eksiği kök içine almadığımıza dikkat ettin mi diyor. Neden eksiği kök içine almadık? Hemen o örneği açıklayalım. Eksi 5 kök 2. Kökün derecesi 2. Ben bu eksi 5'i içeriye almış olsaydım 25 2 eksisiyle beraber almış olsaydım kök 50 olmuş olacaktı. Dikkat ederseniz kök 50 dediğim ifadenin sonucu pozitif bir şey çıkmalı. Ama buradaki ifade negatif. Aslında biraz önceki çözdüğümüz sorunun aynısı. Bana verilen ifade negatif. Benim eğer eksiği de içeriye alırsam bulduğum ifade pozitif. Bunu yapmamak için ne yapıyorum? Diyorum ki o eksi kökün dışında kalmalı. Neden? Çünkü çift kuvvet var. Ama tek kuvvet olduğunda eksiği içeri alabilirsin. Çünkü eksiği içeri aldığında zaten tek kuvvet yine eksiği verecek sana. Artı eksi dengesini bozmamış olacak. Tekrar hatırlayalım. Çift kuvvet olursa eksiği dışarıda tutacağız. Biraz önceki yaptığımız sorudaki gibi. Hemen örneklerle açıklamaya çalışalım. Ne diyoruz? Bir tane baktım. 2 üzeri 1 bölü 3 küp kök 2'dir diyor. Neden doğru veya doğru mu kontrol edelim. 2 üzeri 3. dereceden kök 2. 2 üzeri 1 var içeride, dikkat et. Üslü sayıya çevirdiğim zaman 2 üzeri 1 bölü 3 olur. Birinci ifadenin doğru olduğunu kanıtlamış oldum. İkinci ifadeye geliyorum. 6. dereceden kök 16 var. Ne söyleyebilirim burada? Dikkat et. 16 2'nin 4. kuvveti. 6. dereceden kökün içerisinde. Bu da bana 2 üzeri 4 bölü 6 ifadesini verir. O da neyi verir? 2 üzeri 2 bölü 3. Dikkat et. Bunu tekrar köklü ifadeyi çevirmek istesem paydadaki kökün derecesi oluyordu. İçeriye de 2 üzeri 2 yazıyordum. Yani 4. O zaman aynı ifadeyi bulmuş oldum, değil mi? Ya da bu soruyu birazcık daha kısaltıp şöyle de yapabilirdik. 16 4'ün karesi. Burada da 6. kuvvet var. Sadeleştirme işini biliyoruz biz. İkisini de 2 ile sadeleştirirsem 1'e 3 kalır. Yandaki ifadeyi yakalamış olurdum zaten.
Üçüncü şıkta biraz önce söylediğimiz gibi yapalım. 9'un 5. dereceden kökü var. 81 var. 81'i de hemen şöyle yazalım. 9 üzeri 2. Burada 10. Dikkat et. Aslında yine aynı şeyi yapmış. İkisini de 2 ile sadeleştirmiş. Burada 5, burada 1 kalmış. O zaman eşitlik burada da doğrudur dedim. Cevabımın da 1, 2, 3 olduğunu söyleyebildim. Köklü sayılarda sıralamayla devam ediyorum. Köklü sayılarda sıralamada neye dikkat etmeliyim? Kökün derecesi eşitse kökün içerisindeki sayı büyüdükçe kök de büyüyor. Nasıl bir örnek vermiş? Kök 7 kök 13'ten daha büyük. Kökün derecesi eşit değilse ne yapacağım peki? Kökün derecesi eşitse kolayca sıraladım. Kökün derecesi eşit değilse eşitlemeyi öğrendim. Eşitlemeye çalışacağım. Bunu unutmayalım. Kökün derecesini eşitleyeceğim. Sonra sıralama yapacağım. Başta bir sıralama yapmaya çalışmayacağım. Mesela örneğin burada. Sıralamasını yap. Nasıl sıralayacağım? Hemen bakalım. 3 karekök içerisinde 3 var elimde. Şimdi baktım bunun derecesi 2. Bunun derecesi 3, bunun derecesi 6. Ekoklarını düşündüğüm zaman hepsi 6'da eşitlenir. O zaman benim bunun kökünün derecesini 6'ya getirmem lazım. Bunun derecesi 2 idi. 6 yaptığımda 3 katını aldım. 3 katını aldığımda içinin 3. kuvvetini almalıyım. 27 demeliyim. Birinciyi düzenlemiş oldum. İkinciye geldim, yani y'ye. Küp kök 2. Dikkat ediyorum. Bunu 6 yapmak istediğimde iki katını aldım kökün. Derecesinin iki katını aldım. O zaman içeridekinin de ikinci kuvvetini aldım. 2'nin ikinci kuvveti 4. Zaten z'yi yazmama gerek yok. Z dediğim ifade, şöyle okumuzu şey yapalım. 6. dereceden kök 20. Artık köklerin dereceleri eşit olduğuna göre içerisindeki en büyük olan kimse o cevabımdır diyebileceğim. En büyüktür diyebileceğim. Z'nin içerisindeki, X'in içerisindeki ve Y'nin içerisindeki bunlar en büyük X oldu. Sonra Z geldi. En sonda Y, yani Y en küçükmüş diyebilirim. Bu sayıların sayı doğrusu üzerinde gösterilimi soruyor. Bir kere şunu biliyorum. Neyi biliyorum? A en küçük, B sonra C de en büyük. Peki sayı doğrusu üzerinde gösterirken neye dikkat edeceğim? Hangi iki sayı arasında kaldığına dikkat edeceğim. Hangi iki sayı arasında olduğunu bilirsem rahatlıkla sıralama yapabilirim. A sayısı kök 3. Kök 3 sayısı 1 ile 2 arasında bir sayı. Çünkü 2 kök 4, 1 de kök 1. Kök 3 bu ikisinin arasında kalıyor. B sayısı biraz önce söyledik.
Kök 5, kök 4 ile kök 9 arasında tam karelerden düşündüğümde 2 ile 3 arasında, hatta 2'ye de çok yakın bir sayı. C'ye baktığımda bir önceki tam kare 16, bir sonraki tam karede 25. Yani kök 17 sayısı da sayı doğrusunda 4 ile 5 arasında diyebilirim rahatlıkla. O zaman bir sayı doğrusu çizersem şuraya 0, 1, şöyle 2, 3, 4 ve 5'i yerleştirirsem kök 3 1 ile 2 arasında ve 1'e çok yakın bir sayı, pardon 2'ye çok yakın bir sayı olacak. A sayısı burada. Kök 5 2 ile 3 arasında yine 2'ye çok yakın bir sayı olacak. Kök 4'e yakın olduğu için. B sayısı burada. C sayısı da 4 ile 5 arasında ve 4'e çok yakın bir sayı olduğu için burada olmuş olacak. Sayı doğrusu üzerinde de göstermiş olduk ifadelerimizi. Bu eşitsizliği sağlayan üçgen tam sayılarını bulalım diyor. Dikkat et, kök 3 ile kök 23 arasında kareköklü ifadeler var. Tam sayı olabilmesi için içerisindeki sayının tam kare sayı olması lazım. 3 ile 23 arasında kaç tane tam kare sayı var? Kök 4 olursa, kök 9 olursa ve kök 16 olursa bunun cevabı 2, bunun cevabı 3, bunun cevabı 4 çıkar. Kök 25 var. Kök 25 23'ten daha büyük olduğu için bu arada kalan tam sayılar 2, 3 ve 4'tür deyip sorumun cevabını bitirmiş olacağım gençler. İç içe kökler ifadeleriyle devam ediyorum. İç içe kökler olduğunda ne yapıyorum? En önemli ifade kökleri en küçük kökün içerisinde birleştirmeye çalışıyorum. Nasıl birleştirmeye çalışıyorum? Hepsini kökün içine almayı biliyoruz. En dıştakileri kökün içine alacağım, en içteki köke, sonra köklerimi bir kök halinde yazacağım. Bunu yaparken de basitçe şu örneği kullanabileceğim. Bak buranın derecesi m olsun, burada x olsun, buranın derecesi n, burada y olsun. Şimdi dikkat et. Bu x'i bu kökün içine almalısın. X'i bu kökün içine alırken ne yapıyorduk biz? Burada m var. Bir tane daha köküm var. Bunun derecesi de n. X üzeri n diye giriyordu. Y de var kökün içerisinde. Artık kökün dışında bir şeyler kalmadı. Bunu da tek köke yaparken bu köklerin dereceleri çarpılacak. X üzeri n çarpı y haline gelmiş olacak. Dikkat et, aslında bunu kısa yoldan şöyle söylüyoruz. Hepsini en içteki kökte topla. Her bir kökün içine girerken kökün derecesini üst olarak alıyorduk. İşte n'inci dereceden köke girdiği için üstüne n'i aldı. Sonra da köklerin derecelerini çarp. M ile n'i çarp.
Hemen bir örnekle açıklamaya çalışalım. Bir bakalım örneğimize. Üçüncü dereceden 5 karekök içerisinde 5. Bu ifadenin 5'in kaçıncı kuvveti olduğunu soruyor. Şimdi dikkat et. Görmesem de şurada bir ikinci dereceden kök var. Bunu yazmıyor ama ben biliyorum. O zaman ben hemen şöyle diyorum bakın. 3 ile 2'nin çarpımından benim oluşturacağım kökün derecesi 6. Sonra bu 5 bu kökün içine gireceği için 2'yi kuvvet olarak aldı. Bu kökün içerisindeki 5 de zaten olduğu gibi durdu. O zaman düzenlersem üslü ifadelerden biliyorum üstleri toplanacağı için bunun üstü 1, 5 üzeri 3 geldi. Bu da 6. Hatta bir de sadeleştirmemi yapayım. 3 ile 6 sadeleşti, 1'e 2. Bunun cevabı bu hale döndü. Ama bana üslü ifade şeklinde istiyor. Bunu da 5 üzeri 1 bölü 2 diye yazabilirim. Yani benim n dediğim sayı 1 bölü 2 gelmiş olur. Son olarak bu örneğimizi de çözelim. Konumuzu bitirmiş olalım. Dikkat ediyorum. İç içe iki tane kök var ve bir tanesinin derecesi 2. O zaman diyorum ki tek bir kök yazmış olsam derecesi 6 olmuş olacak 3 çarpı 2'den. Kökün dışında bir sayı olmadığı için zaten içindekine içeriye girecek bir şey yok. 16 üzeri x eksi 1 dedim. Hatta burada da hemen işimizi hızlandıralım. 16 yan tarafta da 8 var. Aklıma hemen 2'nin kuvvetleri geliyor. 16 2 üzeri 4 olduğu için 2 üzeri 4x eksi 4'e dönüşmüş olur bu ifade. Dördüncü kuvvetini aldığım için 4 ile çarptım. Sonrasında hemen dikkat et. 8 2'nin 3. kuvveti. Burada iç içe kök yok zaten. 3x artı 3 geldi. Burası da 4 geldi. Devamını getirdiğimde üslü ifadeye çevirirsem 4x eksi 4 bölü 6 2 üzeri 3x artı 3 bölü 4. Artık üstler, tabanlar eşit olduğuna göre üstler de eşittir kuralını uygularsam 4x eksi 4 bölü 6 3x artı 3 bölü 4'e eşit. İçler dışlar çarpımını sağlarsam devamını şurada yapalım. 16x eksi 16 18x eksi 18'e pardon o artı 18'e denk geliyor. Bunu buraya alıp bunu da buraya atarsam burada 2x kalmış olacak. Bu da eksi 18 diye geçtiği için eksi 34 oldu. X eşittir eksi 17 gelmiş oldu diyebileceğim. X eksi 17 sayısı bu denklemi sağlıyormuş diyebileceğim. Konuyu burada tamamlamış oluyoruz. Birikim TV ekranlarını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.